17, 13.
Bir baştan alalım.
C7, B9, 17, 13,
17, 13, 18 değil mi?
Evet.
Okumadı. He?
Bence demek uymuyor. Uysa daha güzel olur. Yani hepimizin için. Ya şimdi denetimlere yeterli de millet uygulasa iyi olur. Hepimizin için iyi olur.
Önceki haritaya göre biraz gevşeme olundu. Tabii ki o haritanın rahatlığına sebep tabii ki millet kendilerince bu hastalığın bitmesinden dolayı vatandaşlar uymuyor. Vatandaşlar uymadığı için tabii ki ilk baştaki şeye dönebiliriz. Yani ilk baştaki duruma dönebiliriz. Tabii ki vatandaşlarımızın uymasını rica ederim.
Kimse maske takmamış. Herkes aynı şekilde önceki bir yaşamına devam ediyor. Yani bu şekilde devam ederse kırmızılaşma daha da artacak bence. Vatandaşlarda gevşeme oldu. Yasaklar falan kaldırılmayacaktır hiç mesela. Şöyle bir uyarıda bulunmak isterim. Maskesini taksınlar, sosyal mesafeye her zamanki gibi dikkat etsinler.
Hocam uymuyoruz bir de devletimiz de bu denetimleri sıkı tutmuyor. Erken gevşeme oldu. Erken gevşeme olunca da gördüğünüz gibi haritamız komple kırmızı oldu. Benim tek ricam burada devlet yetkililerine bu denetimleri daha sıkı yapması. Halkımızın da bunlara uyup çıkmamasını diliyorum. Gördüğünüz gibi biz kötü oluyoruz. Biz dışarı çıkamıyoruz. Biz hasta oluyoruz. Milletin buna acilen bir şey yapması lazım da devlet yetkililerine yani sesleniyorum buradan. Ve daha denetimli kısıtlamalar olacak, daha kötü kısıtlamalar olacak. Onun yerine de biraz dikkatli davransak hem halkımız da dışarı çıkabilir bundan sonra hem de daha rahat yaşarız.